Hadi yavrum, böyle yapmayın ne olur. Üstünüzü başınızı çıkartın bari. İki lokma bir şey yiyin. Hasta olacaksınız diye ödüm kopuyor. Birazcık süt için soğumadan. Hadi canım.
Eskiden birimiz kötü olduğunda diğeri onu avuturdu. Artık hepimiz o kadar perişan haldeyiz ki. Kimsenin birbirini avutacak gücü bile kalmadı. Eylül'le beraber biz de kaybolduk.
Kızlar, haberlere Eylül çıktı. Niye bize bir şey söylemediniz? Kız kayıpmış.
Çok üzüldük. Geçmiş olsun. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sağ ol canısı. Bir şey olursa biz size söyleriz.
Üstünüzü başınızı çıkartıp biraz uyuyun. Hiç olmazsa biraz dinlenirsiniz.
Hediye teyze, yemek yediler mi?
Yok yavrum, boğazlarından lokma geçmedi.
Tamam, sen getir biz yediririz.
Biz size yardım edelim. Üstünü çıkartalım.
Kızlar, kızlar gerek yok.
Hadi hadi. Montunu da çıkar.
Büşra. Ağlama kızım.
Ağlama anne.
Hadi uyu.
Anne, polisler seni hapse götürmeyecek değil mi?
Yok kızım. Tutukla, tutuklamayacaklarmış beni. Mahkemeye çağıracaklar sonra.
Anne. Ablam dönecek değil mi?
Dönecek. Dönecek.
Peki
Söyle. Söyle annem.
anne, sen bir de ablamı yurda göndermeyeceksin değil mi? Anne ben ablamı çok özlüyorum.
Ben size çok çektirdim. Çok. A- ama günahlarımın bedelini ödeyeceğim. Affedin. Affedin beni. Özür dilerim.
Anne ağlama.
Hadi uyu. Uyu. Kapa gözünü.
Ferideciğim, asma suratını ama bak çocuklar içeride. Toparla kendini hadi. Hı? Tamam.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir şey değil. Ben çay koyayım. Dolaba da bakayım yiyecek bir şeyler varsa.
Ben de size yardım edeyim Feride Hanım.
Yok canım, otursan ben hallederim.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın Eylül. Ne olur Eylül bir şey olmasın.
Çocuklar size televizyon açayım mı?
Yok hocam sağ olun.
Ben bir Feride'ye bakayım. İyi misin? Feride. Feride.
Toprak ben iyi değilim, çok korkuyorum. Ya bir şey olursa, ya bir şey olursa, ya öyle bir şey olursa.
Olmayacak. Olmayacak bir tane. Olmayacak. Eylül bulunacak, tamam mı? İyi olacak bir tane.